Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir haftaya giriyoruz. Her zaman olduğu gibi yükselen aslanlar, Ay Burcu aslan ve kendi aslanlar için bakalım bu hafta neler bekliyor. 24 Kasım ve 30 Kasım arası diyoruz ve evet, son çıkışa yaklaşıyoruz artık. 2025'i geride yavaş yavaş ve 2026'ya merhaba demeden geriye sayım başladı. Evet. Kasım ayı geçtiğimiz hafta çok zorlu bir haftaydı. Gerçekten o kadar çok kareler yaşadık ki. Retrolar, kareler, retrolar, kareler. Neyse arada 2-3 günde güzeldi, iyi bir üçgenlerimiz vardı. Orada biraz rahatlamış ve ferahlamıştık ama gerçekten zor zamanlardan geçtik. Siz sevgili arkadaşlar, sevgili aslanlar. Evet, Ay Burcu Aslan, Güneş Aslan ve Stelyum Aslanlar. Hazır mıyız bakalım? Bilinçaltınızdaki Jüpiter size hala eski konuları hatırlatmakta devam ediyor. Kendi iyimserliğinizi, kendi enerjinizi, kendinizle ilgili konuları gözden geçirin bakalım. Nerede eksikleriniz vardı, hangi bilgi, kimlerin iyi niyeti, iyi niyet, kötü niyet, kimler sizin için neler yaptı, hafızanızı yoklamaya devam edin. Bu arada sevgili arkadaşlar, aile ve yuva evinizde geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bir yeni ay oluşmuştu ama orada bir de Merkür Retrosu vardı, Venüs de oradaydı. Aile içinde yaşanan bir takım iyiyle başlayan ama sonra da savaşa dönüşen olaylar çıkmış olabilir bazılarınızda. Özellikle yeni ay ile birlikte kendinizi yenileme çabası içindeydiniz. Geçmişe veda etmek istiyordunuz ama bunu yaparken Merkür Retrosu ile yeni ay kendi içinde kaotik bir durum yaşadı ve yeniliğe karşı heves duyarken Merkür'ün sizi bu konularda uyarıp da geriye çekmenize neden oldu. O yüzden siz sevgili aslanlar aile içi kaoslar ve aynı zamanda kariyerinizle de ilgili konular gündeme geldi. Çünkü Uranüs Boğa burcunda retro yapıyor. Uranüs size eski fırsatları verirken sizi zorluyordu. Yani yeni ay ile Uranüs arasında sıkışmış durumda kaldınız. Aynı zamanda Merkür Retrosu da size yorunca kafanız allak bullak. Hala bunun etkisinden kurtulamadınız. Ama siz sevgili aslanlar, Satürn 29'unda para evinizde, karşıt finans evinizde retrodan kurtuluyor. Artık parasal konularda biraz daha rahatlayacaksınız ve sıkışmış olan, blokaj olmuş olan paralar yavaş yavaş size akmaya başlayacak. Fakat onun yanı sıra artık Satürn'ün dışında Merkür Retrosu'ndan da kurtuluyor. Ailede yaşanan bir takım sorunlar varsa herkes kendi kabına çekildi. Kendine göre bir böyle bir sonuç elde etti. Hani kendi hikayelerinin son cümlelerini yazdılar ve birazcık da enerjilerini dağıtmış vaziyette ya da farklı konulara dalmış vaziyette biraz düşünce ayrılığına geçtiler. Ama siz yeni ayın verdiği coşkuyla artık o Merkür Retrosu'nda atlattıktan sonra yavaş yavaş daha önemli konulara kendinizi adapte edeceksiniz. Çünkü gelecek Aralık ayında bir dolunayımız oluşacak İkizler'de. Oraya geçmeden önce kendinizi yeniden bir yapılandırın bakalım. Siz sevgili aslanlar gücünüzü seviyorsunuz ve aynı zamanda Güneş sizin yöneticiniz. Hafta sonuna doğru artık Güneş Akrep Burcu'ndan çıkacak, Yay Burcu'na geçecek. Yay Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Özellikle hafta başından önce düzeltelim. Ondan sonra Yay Burcu'nda sizin Mars'la birlikte size büyük bir güç ve hareketlenme verecek. Özellikle aşk hayatınız ve sosyal hayatınız ayın, çünkü biliyorsunuz Merkür Retrosu'ndan da kurtulmanız gerekiyor. O yüzden ayın gelecek hafta çok daha şanslı bir dönemde olacaksınız. Mars Yay'da, aynı zamanda Güneş Yay'da aşk ve sosyal hayatınız kendi içinde büyük bir kaynamalardan geçecek. Evet sevgili aslanlar, çok ilginç bir hafta içindesiniz. Hadi bakalım güzel güzel kullanın, sürprizlere hazır olun diyoruz. Özellikle işinizle ilgili sizi seviyoruz.